Herkese merhaba. İstanbul Coffee Summit'te şimdiki yayın konuğumuz Koral Bozpınar. Koral, hoş geldin.
Hoş bulduk Burcu. Nasılsın?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim.
Aslında benim bildiğim, herkesin de bilmesini istediğimiz çok güzel, keyifli bir yolculuğu var senin ve kafelerinin. Kafelerinin diyorum, birazdan bahsedeceğiz onlardan. Öncesinde bir Koral Bozpınar kimdir? Böyle bir kısa bize kendini tanıtırsan çok seviniriz.
Silifke doğumluyum. 1989. Üniversiteye gidene kadar buradaydım. Daha sonra İstanbul'a Marmara Üniversitesi'ne gittim. Orada ekonomi okudum. Okuduğum dönemlerde de bir rock grubumuz vardı. Müzikle uğraşıyordum. Daha sonra okulu bitirdim. Ve böyle kendimi kravatlı, masa başında bir beyaz yakalı olarak buldum. Daha sonrasında da ayrıldım, istifa ettim. İstifa etmeyi başarabilenlerdenim. İşte bir cesaretle kafeini açtık 2015 Mayıs ayında.
2015 Mayıs. O zaman 2015 Mayıs'ta hemen bir gidelim. Sonra diğer sorulara döneceğiz.
Hı hı.
Aslında çok ciddi bir cesaret örneği bu. Yani 1989'lusun, İstanbul'da üniversite okuyorsun, Silifke'ye dönüyorsun, orada bir kafe kuruyorsun. Nasıl kuruldu kafein Silifke'de?
Ya aslında hani böyle biraz benim çocukluk arzularıma dayanıyor sanki kafeinin başlayışı. Hani herkesin bir kafe hayali falan vardır. Şey, özellikle beyaz yakalıların. Ama benim çocukken böyle hep iyi bir rock grubum olsun diye bir hayalim vardı.
Evet.
Hani bir şeyler çalalım, bir şeyler söyleyelim, düşüncelerimizi söyleyelim, insanlar dinlesin, işte farklı bir konuma koysunlar, pozisyona koysunlar falan. Üniversitede işte bahsettiğim gibi öyle bir grubum oldu. Ama daha sonrasında işte maddi yetersizlik, yapmış olduğumuz müziğin çok hani maddi anlamda sürdürülebilecek bir getirisinin olmaması, yeteneksizlik, o grup işini sürdüremedik ve bahsettiğim gibi mecburen yani böyle bir kurumsal şeyde, finans sektöründe çalıştım bir süre. Ama hep böyle içimden bir şey, hani içime sığmayan bir şeyler var. Yani kendim bir şeyler yapmak istiyorum. Ki çoğu beyaz yakalında hayaldir işte sahilde küçük bir kafe açalım, işletelim falan.
Evet. Evet.
Bizim başlangıcımız da öyle oldu. Aslında hiç böyle bir marka kuralım, geliştirelim, büyütelim, bir şeyler yapalım falan gibi değil. Hani sadece özgürce hareket edebilelim. Kimse bize hesap sormasın, kimseye hesap vermeyelim. Kendi yağımızla kavrulalım diye eşimle birlikte açtık kafeyi. Fakat daha sonra böyle bir şeyler gelişmeye başladı. Hani bu bahsettiğim şeyleri işte o içimde ukde kalan o müzik grubumuzla yapamadığımız şeyler bir şekilde kafeinde kendini belirtmeye başladı işte.
Enstrümanın ne?
Çalışma sistemiyle birlikte.
Müzik grubunda enstrüman?
Ben gitar çalıyorum. Ha, gitar çalıyordum.
Gitar, tamam. Tamam. Merak ettim çünkü acaba hani bu cesareti bazı enstrümanlar böyle altyapıdır ve o cesareti verirler mi? O verirler ya, oradan mı bağladın diye düşündüm.
Ya onunla da olabilir de şöyle, hani müzikte ya da bir sanatla uğraşırken sürekli içinizden gelen bir şeyi dışarıya vurmaya çalışırsınız. Hani yeteneğiniz ölçüsünde ya da imkanınız ölçüsünde. Bu bahsettiğim şeyler bir kafede bir şekilde ortaya çıkmaya başladı. İşte çalışma sistemiyle ortaya çıkmaya başladı.
Evet.
İlk zaten şeyimiz oydu. Hani biraz sosyalist bir çalışma yapımız var bizim genel anlamda. Tabii ki hani ilk başta değil ama şu an hani mühendislerimiz var. İşte şey nedir onu, insan kaynaklarıyla uğraşan arkadaşımız var, muhasebeye bakan stokçusu, kostçusu vesaire bir sürü birimimiz var.
Aslında bir kurumsal yapının kafeye uyarlanmış versiyonu gibi görüyoruz bunu, değil mi?
Ama biz şöyle bir şey gibi yani hani şöyle hani haliyle şubeleştiğiniz zaman atıyorum işte danışmanlık vermeye, eğitim vermeye, işte toptan kahve satmaya, yani bir şekilde zaten kurumsallaşmaya itiliyorsunuz. Ama burada hani bizim yaptığımız şu oldu. Şimdi şuna inanıyorum ben. Hizmet sektörünün çok dinamik olduğuna inanıyorum. Hani bir mobilya üretimi gibi değildir. Bir mobilyayı kapalı kapılar ardında üretirsiniz. Tüketici nihai sonucu görür. Ama hizmet sektöründe hani bir ürünün en başındaki en ham halinden o masaya gidişine kadar siz bütün aşamalarda sergilenirsiniz insanlara karşı. Sadece ürünle de alakalı değil. Ambiyansınız, tarzınız, duruşunuz, işte enerjiniz, yani her şeyiniz ortadadır size. O yüzden hani biz de kurumsallaşırken şunu kaybetmek istemedik hiç. Yani bizler masa başında oturmayacağız. Bizim dinamik ve ayakta olmamız lazım. O yüzden bu bahsettiğimiz merkez kadromuz şu an hani ilk açtığımız kafe olan Silifke şu an merkezimiz zaten hala. Orada aynı zamanda çalışmaktayız da. Ve çalışırken de şöyle bir sistem kurduk. Evet, hani bahsettiğim müdürümüz var, supervisor'ımız var vesaire. En son işe gireninden en vasıflı personeline kadar emek eşit bir şekilde çalışacağız. Yani ben dahil müdürler de çöpü dökecek, tuvaleti de yıkayacak, bulaşığı da yıkayacak, ürün de yapacak, masaya da bakacak. Hani şeyi ayırmadık biz hiçbir zaman. İşte sen kasayla ilgileneceksin, sen işte baristalık yapacaksın, sen servise bakacaksın gibi değil. Herkes her işi yapacak. Ve bunu şunu geliştirdi.
Aslında böyle araya ara ara.
Ha, dinliyorum. <laughs>
Yani sizin motto gibi bir söyleminiz var. Diyorsunuz ki Caffeine Roaster tüm çalışanlarıyla birlikte işletilmektedir diyorsunuz. Bu tam da bu anlattıkların oluyor bu durumda, değil mi?
Evet. Aynen öyle. Bütün karar aşamalarımızda hani sadece bu kafeyi işletmeyle de değil, hani coffee shop'ları işletmeyle de değil, çalışacağımız yerler, danışmanlık verdiğimiz yerler, işte satın alım yaptığımız yerler, hepsinde bütün kararları birlikte veriyoruz. Çünkü bu bahsettiğim süreç şöyle bir şey yarattı. Gerçekten bu gelire de bunu yansıttık, bu dağılımı yansıttık. Gerçekten herkesin aile olarak benimsediği, içselleştirdiği bir duygusal bağ kurduğu bir yer haline geldi. Güzel tarafı şu oldu, her sonradan eklenen personelimiz Karşısı, yani bir üstündeki ya da işi öğretecek insandaki algıyı hani o söyledi diye ya da işte bir korkuyla falan diye rol model aldılar. Hani ben de böyle birilerini yetiştirmek istiyorum, ben de şöyle yapmak istiyorum diye. Bu merkezdeki uygulamayı da bütün hani diğer şubelerimize franchise verdiklerimize, kendimize ait olan şubelere de aynı şekilde yansıttık. O yüzden böyle şey, duygusal, hani gerçekten içselleştirilmiş, kahvenin dışında bir söylemi olan, hani çalışanlardan tutun gelen müşterilerine kadar alternatif bir kitleyle gitmeye başladı. Ve hep şunu söyledik hani çalışanlara da, hani derler ya önce müşteri memnuniyeti. Biz dedik ki ilk önce biz keyif alacağız. Biz nasıl keyif alırız işimizden? İşimizi doğru yaptığımız zaman ve bunun karşında bir tevazu gördüğümüz zaman keyif alırız işimizden. O yüzden emeğimize saygı duymayan hiçbir müşteriye hizmet etmeyeceğiz, hiçbir yerden satın alma da yapmayacağız, hiçbir yere danışmanlık da vermeyeceğiz. Ha, bu doğru bir tercih midir? Hayır, tamamen sadece tercih. Yani biz böyle istedik.
Tercih.
Çünkü böyle keyif aldık. Çalışacağımız insanlar da böyle olduğu için hani hiç o bahsettiğim gibi o ilk baştaki o butik, dinamik, hani çıkış şeyimizdeki şeyi bozmadan bir yerlere gitmeye çalıştık. Hani çok daha da büyünebilirdi ya da küçük de kalınabilirdi, bilmiyorum. Hani böyle bir markalaşma adına planlanmış bir şey de değil bu. Ama hani şu çok önemlidir bizim için. Bütün iş bittiği zaman herkes alnındaki emek teriyle bir akşam keyif birası içebiliyorsa hep beraber gülümseyebiliyorsa hani doğru yolda gidebiliyoruz.
Afiyet olsun.
<laughs>
Afiyet olsun. Aslında yani çok da tevazu göstermemek lazım. Çünkü dediğin gibi Silifke'de başlıyorsunuz. Sonra birçok şubeniz açılıyor. İşte Taşucu, Erdemli, Beyrut, Kapadokya. Lütfen atladığım varsa sen tamamla. Ve bir markalaşma gidiyor ve az önce senin de değindiğin gibi bir sonrasında bir danışmanlık hizmeti de vermeye başlıyorsunuz Caffeine Roaster olarak.
Evet.
Yani Silifke'de bir çocuğun hayali olan kafe çıkıyor ve ta Beyrut'a kadar uzanan bambaşka bir yere geliyor. Şimdi biraz ona Beyrut'a gelelim. Beyrut'u özellikle pandemi döneminde bize anlatmanı isteyeceğiz ama öncesinde şimdi ufak bir yerde başlamış olmanın avantajları ve dezavantajlarını nasıl yaşadınız? Ta danışmanlık noktasına gelinceye kadar aslında.
Ya bize hep insanların söylediği şey, ya neden İstanbul'da şubeniz yok? Neden İstanbul'da şubeniz yok? Açsanıza, açsanıza. Ya şimdi evet, şu aşamada belki İstanbul'da bir şubemizin olması gerekiyor. Olmayabilir ama sanki olması gerekiyor. Hatta birkaç görüşmemiz de var onunla alakalı.
Evet, sanki biliyorum onları.
Ama
<chuckles>
<laughs> hani şöyle, en azından bizim başlangıç aşamamız, sonuçta bir sermaye başlamadık. O zaman işte bir arabam vardı, arabayı ufalttık falan. Ufak bir sermaye, yani İstanbul'da 2-3 gün direnebileceğiniz bir sermaye değildi bu. Hani burası biraz daha ufak yer, direnebiliyorsunuz, öğrenecek zamanınız oluyor vesaire.
Olay biraz insanlar açısından şöyle gelişti ama. Şimdi birisi bana dese ki hani farz misal işte ben Çorum'da nitelikli kahve yapıyorum, işte şöyle bir marka çıkartıyorum falan. Hani düşünürüm hani nereye kadar gelebilir diye. Ama yani bize de ilk başta tabii ki o şekilde bakılmıştır. Hani yani Silifke yani 110 120 bin nüfuslu bir yer Mersin'de hani ne yapabilirler diye. Ama bir şey yapma iddiamız yoktu zaten bizim ilk başlarda. Fakat kafein bir şeyleri ortaya koymaya başladıkça olay şuna döndü. Adamlar oradan bunu yapmaya başarabiliyor. Demek ki hani bir şeyleri var, bir potansiyelleri var. Hani bir şekilde görüşülmeli diye. O şekilde hani dönüşler olmaya başladı sonrasında. Avantaj kısmı işte direnebilmemiz de ilk etapta hani kendi sahip çıktığımız mottolarla birlikte ilerleyebilmemizdi. Öğrenebilmemizdi ki bizim açtığımız zamanlarda daha Türkiye'ye yeni yeni giriyordu nitelikli kahvecilik. İşte 5-6 marka vardı İstanbul'da.
Evet, evet.
Biz de Silifke'den kafein diye böyle şey yapıyorduk.
Yani 2015 dedin değil mi kuruluşu?
Seslenmeye çalışıyorduk. 2011.
2015 yanılmıyorsam İzmir'de bile, hani o büyük şehir İzmir'de bile ilk nitelikli kahve dükkanının açıldığı tarih. Yani sen aslında İstanbul'a bayağı Silifke'den merhaba diyorsun o noktada.
Evet. Evet, yani o avantajımız oldu ve hani rekabet ve piyasa bu kadar hızlı değil. Öğrenecek zamanımız da oldu. Tabii öğrenmek için de hani oturduğumuz yerden de şey yapmak. Gerçekten hani işe çok aşıktım. Daha öncesinde de hobimdi zaten kahve benim. İşte eğitimle aldığımız eğitimlerden tutun, temas kurduğumuz insanlara kadar. Ve hep şunu söyledik arkadaşlar, tamam kafein bir şey oluyor artık. Madem bir şey yapıyoruz, İstanbul'dakiler 5 birim ses çıkartıyorsa bizim 15 birim ses çıkartmamız lazım. Hani daha farklı bir şekilde. Hani bunda da şeyiniz nedir? Ses çıkartmadaki şeyiniz işte biz şöyle kahve yaptık, böyle yaptık değil de biz en güzel sesimizi nasıl çıkartırız? Bildiğimiz şekilde davranarak. Hani bunu güzel lanse ederek çıkartırız diye. O yolda da işte elimizden geldiğince hala devam etmeye çalışıyoruz.
Oldukça keyifli seni dinlemek. Ben Beyrut'u merak ediyorum. Çünkü şimdi Silifke, hadi Taşucu dedik, Erdemli dedik, Kapadokya dedik. Yine böyle Türkiye'de belli ki çok ciddi fizibilite araştırmalarla, fizibiliteyle açtın bu kafeleri ama Beyrut'a nasıl uzandın? Bu pandemide Beyrut'u biz medyadan takip ettik. İçine düştünüz mü siz o olayların?
Evet.
Neler yaşadınız? O kısım oldukça merak konusu aslında.
Beyrut franchise bir şubemiz bizim. Orayı da 2017'nin başında açtık. Aslında yani inanılmaz keyifli başladı. Beyrut hani bir Lübnan'da bir Lübnan'ın başkenti işte biraz acaba böyle Arap esintileri mi vardır şeyimiz hiç alakası yok. Yani inanılmaz bir yer. Hani insanların sadece iş yerlerinin, özellikle eğlence yerlerinin gece 4'ten 8'e kadar kapalı olduğu, 4 saat kapalı olduğu. Yani böyle işten çıkıyorlar insanlar, böyle bir 3-4 saat siesta yapıyorlar, sonra gece dışarıya çıkıyorlar, sabaha kadar evlerine girmiyorlar. Yani tevazu sahibi insanlar, Müthiş bir yer. Yani hep de istediğim bir yerdi. Ve ülke çok endüstriyelleşmediği için insanlar o samimiyetini de kaybetmiş henüz. Yani bizim olduğumuz da orada Beyrut'ta Mamkayl diye İstanbul'un eski Asmalı Mescidi gibi düşünün. Öyle bir nokta.
Hı.
İnanılmaz ki yan yana publar var, barlar var, kafeler var. Hani düşünün, gece insanların işleri bittiğinde herkesin bardağı başka bir yerden çıkıyor, birbirine teslim ediyorlar. İşte bir yerden kokteyl alıp diğer bara oturuyorsunuz. Kimse işte buraya niye bu bardakla geldin demiyor. Yani İnanılmaz keyifli bir yerdi. Fakat sonrasında hani ekonomik nedenlerden dolayı protestoları başladı.
Evet.
Protestolardan sonra zaten biraz herkesin işi etkilendi haliyle. Daha sonrasında pandemi girdi araya. Bu sırada da hani ekonomileri giderek aşağıya çöküyordu. Haliyle insanların tüketim gücü çok azalıyordu. Bu da en son aşamada zaten hizmet sektörüne yansıyordu bir şekilde. Ama o süreçlerde bile bir şekilde kafein çok aktifti orada, yani inanılmaz sevilen bir yer haline geldi. Oradaki arkadaşlarım da hani benden daha çok sahiplendiler markayı. İnanılmaz işlere imza attılar. Hatta o kanal üzerinden hani Dubai'de, Katar'da çalışmaya başladığımız yerler oldu kahve anlamında. Her şey keyifli giderken işte sonra pandemi girdi araya. Zaten hani bitmiş bir ekonomiye, bitmek üzere olan bir ekonomiye pandemi darbesi geldi. Hani sürekli biz uğraşıyorduk, işte bir yerden gol yiyorduk orada, başka bir tarafla ayakta tuttuk. Ve hani kafein gerçekten orada da çok sevilen, tutulan, hani böyle sahiplenilen, insanlar tarafından da sahiplenilen bir marka oldu. Buradaki çünkü bütün şeyimizi hani çalışma sistemimizden tutun enerjimizi çok güzel orada işledik hani hep beraber. Hatta orada siyahi insanlar var. Çalışıyor onlar. Sabah açıyorlar, geceye kadar durmadan çalışıyorlar. Biz gittiğimizde ilk dedik ki ay bu arkadaşlar da 9 saat çalışacak. Hani başka türlü şey yapmayız, yani çalışamayız burada. Ki onlar da zaten o düşüncedeydi. Sonra karşımızdaki bir bar aynı şekilde bundan etkilendi. Tamam dedi, biz de 9 saat çalışıyoruz. Şu an sokaktaki bütün siyahiler 9 saat çalışma şeyine kavuştu.
Sistemi yıktınız bayağı yani.
Yani hani nasıl?
Çalışma sistemini yıkıp değiştirdiniz bayağı aslında.
İşte ülke <laughs> bilmiyorum ama ülke bayağı sonrasında şey oldu, problem yaşadı ama hani o sahiplenme, insanların, hani müşterilerin bakış açısı, sahiplenmesi gerçekten o süreçlerde ayakta tuttu bizi.
<chuckles>
Sonrasında hani şey diyorduk, artık bir bomba patlamadığı kaldı. En son bomba da patladı biliyorsunuz. Beyrut'ta biz 2 kilometre mesafedeydik. Yıkıldı bizim bütün şube orada.
Oo.
Daha sonra işte sokaktakilerle falan birlikte bir toplu şey yaptık, toplantı yaptık oradaki bütün barlarla, şeylerle. Hani birkaç yerin açmasıyla olmaz, ya hep birlikte açacağız ya bekleyeceğiz. Sonra da biz işte 6-7 işletme toplamda açmaya karar verdik.
Hepimiz birbirimizin işlerine koştuk orada yani. Herkes atıyorum birinin tadilat işinde ona gidiyordu, birinin makinesi bozuluyordu, teknikten anlayan birisi ona gidiyordu. Derken insanlar o sokağa akın ettiler. O sokak hani biz bir yılda bitiririz dediğimiz yer 2 ayda tekrar canlandı. Ama şu an hala bir ekonomik problemleri var, pandemiden dolayı kısıtlamalar var. Devam ediyor. Yani take away alışkanlığı arttı insanların, orada çok yoktu. O çok arttı. Hani dünya zinciri olan markalar orada kapatırken hani bizim gibi birkaç yer daha var insanların çok orada şey yaptığı. Onlar hani bir şekilde hala yaşamını devam ettiriyor. Devam da edeceğiz.
Yani aslında şimdi bu cümleyi yanlış kurarsam lütfen beni düzelt. Çok ciddi bir esnaf dayanışması olmuş sanki.
Evet. Evet, evet.
Yanılıyor muyum? Yani çok ciddi bir esnaf birliği kurulmuş, çok ciddi bir dayanışma oluşturulmuş o patlamadan sonra maalesef ki hepimizin takip ettiği ve aslında yeniden inşa edilmiş sosyal hayat ayağa kaldırılabilsin diye.
Hı hı. Evet.
Oldukça ilginç.
Evet.
Kim bilir neler hissettiniz ve yaşadınız o dönemde.
Ama çok duygusal bir teşekkür.
Geçmiş
İlk patlama haberini aldığımızda yani 2-3 saat ulaşamadık. Hani hakikaten hani direkt uçak biletlerine falan baktık. Hani nasıl gidelim, yapalım falan diye. Sonrasında ulaştık. Hani şans eseri hiçbir çalışanımıza bir şey olmadı. Yani diğer işletmelerden birkaç arkadaşımızı kaybettik. Ama şeydi hani en azından bizim şunu ya iyi ki böyle bir marka kurmuşuz ve iyi ki bir şeylere sahip çıkabiliyoruz. Ve iyi ki o noktada varız, o sokakta varız dediğimiz hani çok duygusal bir zamanımızdı. Ama geçti. Şu an hani giderek her şey toparlanıyor, yoluna girecek.
Yani aslında kafeinin ileriki yıllarında çok görüyoruz bunu birçok markada. Belki 50. yılında, belki 60, belki 100 bilemiyoruz. Kuşaktan kuşağa devam edebilir. Çok ciddi bir marka öyküsü olacak bu. Yazılı, sözlü çok ciddi kalması gereken bir hatıra diye düşünüyorum ben. Oldukça etkilendim işin bu kısmından açıkçası. Bu kadar detay bilmiyordum çünkü. Evet, Beyrut'u biliyoruz. Beyrut'ta bir şeyler var ama direkt senden dinleyince gerçekten bambaşka bir tecrübe olmuş. Kahveciliğe, kahve dükkancılığına ve belki de esnafçılığa dair o tarafta. Şimdi biraz diğer şubelerden ya da gelecekteki planlarından da bahsedersen yavaş yavaş bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz çünkü.
Evet.
Hedefleriniz, planlarınız nelerdir? Var mı kararlarınız?
Şimdi tabii ki hani bir işletme ve işletme büyüdükçe haliyle sorumluluklarınız artıyor, çalışanlarınız, onların ailesine vesaire ve her zaman kendinizi daha güvende ve kalıcı hissetmek istiyorsunuz. Hani o bağlamda bizden çok ticari hamleler, hareketler yapmadan, hani keyfimizi çok kaçırmadan, çünkü hani birden büyümenin ya da hani şube açmak çok kolay Türkiye'de. Hani ona çok inanmıyorum. Hani kalıcı hem maddi hem manevi anlamda dönüşünün olabilecek bir şeyler yapmak lazım. Hani adımlarımızı da ona göre atmaya çalışabiliyoruz. İyi yapabileceğimiz işlere girişiyoruz.
Tabii ki hani bu süreç içerisinde her şeyi iyi mi yaptık? Kötü tecrübelerimiz de oldu elbette ama şu an giderek artık daha da iyi hale geliyorsunuz. Daha da iyi seçmeye başlıyorsunuz yapacağınız işleri. Şimdi eğer kısmetse bir iki ay içinde Aksaray şubemiz açılacak. Yaz sonuna doğru Dubai şubesini açmış olacağız. Onların yoğun bir çalışması var. Danışmanlıklarımız gene devam ediyor. Ama hani her adımda biz şey gibi baktık. Hani kafeini zaman böyle bir işletme gibi şey yapmadık, düşünemedik. Yani hani şey düşünün, işte bir işletmede neler olması gereken bir kural sayfası düşünün. Bir de işte bir müzik grubunda neler olması gereken bir kural sayfası düşünün. Biz sanırım bu taraftayız.
Süper.
Ve o yüzden hani şubelerde de personellerde de şeyde de hep böyle sanki müzik grubuna birine alırmış gibi hani hareket ettik. Yani çünkü bazı şeyleri, bazı mottoları insanlara yükleyemezsiniz. Hani doğasında yoktur. Bu kötü anlamda değil. Yani herkesin hayata bakışı, çalışmaya bakışı, sektöre bakışı çok farklıdır. Hani biz o şekilde seçmeye çalışıyoruz çalışacağımız yerleri. Biz de o şekilde seçilelim istiyoruz. O şekilde seçildiğimiz ve seçtiğimiz her şeyde başarı gösterdik. Keyifli işler yaptık. Hani hedefim de o yüzden hani böyle şu kadar şube açarız, bu kadar şey yaparız falan filan diye değil de biz hani sürekli olalım, sürekli çalabilelim, insanlara da sürekli dinletebilelim yaptığımız şeyleri. Güzel hikayelerimiz olsun. Farklı bir bakış açısıyla devam edebilelim. Hani klasik ya da popülerist böyle hamlelere kapılmadan. İnsanların bize baktığı zaman hep şunu istedim. İnsanlar buna bize baktığı zaman hani bir kahve, adamların kahvesi çok güzel diye değil. Hani böyle bu çocuklar farklı bir ruhla ilerliyor. Hala böyle çocuk gibi görsünler işte bizi. O hedefimiz o.
Yani <laughs> şey oldu hani hep bir yere bağlamaya çalışırlar da benim de aklıma şu an şu geldi. Sizin de şarkınız kahve olsun o zaman deyip <laughs> kapatabilirim yavaş yavaş belki de.
<laughs>
Aslında bir şey daha merak ediyorum Koral. Neden peki Beyrut? Yani Beyrut'ta seni çeken neydi?
Beyrut benim hani çok eski zamanlardan beri böyle çok ilgimi çeken bir yerdi zaten. Yani çok anlam yüklediğim, ruh yüklediğim bir yerdi. Bizim orada bir girişimimiz olmadı. Orada işte bir yatırımcılar şey yapmak istiyorlar. Ülkeyi nitelikli kahveye getirmek istiyorlar. Hani birkaç yer var sadece. Çok da hani şey gelişmiş değiller. Hani Türkiye ticari ilişkiler de var, yakında vesaire. Türkiye'de bazı markaları araştırıyorlar, görüşüyorlar. Bizle de görüşüyorlar. Sonunda onlar bizle, biz de onlarla olumlu karar kılıyoruz. Yani şeylerimiz çok yakın çünkü frekanslarımız çok yakındı oradakilerle. Yani çok ticarette de konuşmadık. Rakamları zaten şube yapılırken belirledik. Hani iyi bir şey yakaladık orada, dostluk yakalamıştık. Öyle başladı orası. Yani hani çok istediğim, kendim yapmak istediğim şey bir nevi böyle bir gökten önüme düştü.
Yani aslında ne güzel, ne mutlu. Belki de çok gerçekten kuvvetli istedin çocukken bir kafenin olmasını ve akabinde belki ilerleyen gençlik yıllarında Beyrut'ta olmayı ve şimdi oradasın. Sonrasında da Aksaray gelecek, Katar gelecek. Biz de yakından takip ediyor olacağız. Koral, çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir sohbetti. İnşallah güzel günlerde kahvelerimizi yan yana içeriz. Tekrar teşekkür ediyoruz katılımın için.
Ben teşekkür ederim vakit ayırdığınız için, dinlediğiniz için. En azından bir nebze kendimizi ifade edebilmiş oluyoruz böyle ortamlarda. Benim için de çok keyifliydi. Herkesle bir an önce kucaklaşmak dileğiyle umarım kısa sürede sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
İnşallah. Çok teşekkürler.